Evet sayın seyirciler, bugün burada bir savaş olacak. İki kişi savaşacak. Yani iki kişinin de Brawl Stars karakterleri var. Hepsi de aynı. Acaba yenebilecekler mi? Başlıyoruz.
Ya sana bordroları bir at bana. Ee,
Birisi bu kartı, yani karlı attı. Diğeri ise bu kupa yolu karakter olan Bull'u attı.
Yeni
Ataklarına bakalım.
Sen bir süre gelme istersen.
Bull'un atı dört yüz.
Yani onu Tarkan'la da bir konuş olur. Bunlar ayarladıysa senin işi alakadar
Peki Carl'ın atı altı yüz.
Yapacak bir işin yok yani. Çok da
Bu savaşı Carl yendi ve Carl Bull'u aldı.
Sadece sana bankalara bir atlayayım. Sen bankalara konuşursun. Ay, arayı kapatalım. Ondan sonra devreye geçelim bakalım ne oluyor ne bitiyor, tamam.
Evet, o zaman başladık. Karşıdaki kişi bu sefer
Bankalarla
sanırım benim bildiğim kişiyi seçti.
Tamam. Hadi kolay gelsin abi.
Karşıdakinin seçimini bekliyoruz. Karşıdaki de bunu seçti. Karşılaştıralım. Bu Dynamike yedi yüz altmış vuruyor. Vuruşu. Bu Max atı iki yüz elli. O zaman Dynamike bunu aldı. Pardon, diğer takımlar değiştireyim hemen. O zaman Dynamike bu Max'i aldı.
Bu sigortalı değil sonuçta.
Karşıdaki sinirlendi. Ve bir tane karakterini seçti. Diğeri ise seçiyor, seçiyor, seçiyoruz. Seçiyor. Bunu seçti.
Tamam ben
Acaba ne olacak? Bu takım Crow'u seçti.
Bu takım ise B'yi seçti. B sekiz yüz vuruyor. Crow ise
Tamam, o sigortayı
gördüğünüz gibi üç,
Çarpı getirdiği zaman
üç yüz yirmi. Kim yener?
ücretsizini falan yapmıyoruz yani.
Kim yener acaba? Kim yener? Tabii ki de B bu Crow'u alıyor. Devamı ikinci bölümde.